Arkadaşlar orta dişte bir e, tırtıl çektik. Şimdi kalın dişte bir tırtıl çekeceğiz. Orta dişe göre karşılaştıracağız. Tezgahımı çalıştırıyorum. Talaş veriyorum. Ne kadar talaş verecektik?
sıfır virgül iki.
Yok, iz oluşana kadar. Biraz yağlı alayım. Bakın talaş verdim. Tezgahımı durduruyorum. Bakıyorum. Biraz daha talaş vereyim. Daha iz oluşmamış. Tekrar durduruyorum. Biraz daha vereyim. Bu kadar yeterli arkadaşlar. Makasımı kaldırıyorum. Makasımı kaldırdıktan sonra arkadaşlar tırtıl makaram otomatik olarak ana milden hareketini alarak ilerliyor. Buraya kadar yeterli arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Tezgah aynasını dönüş yönünü tersine çalıştırarak tırtıl makarasının puntaya doğru hareketini sağlayacağız. Tezgahımı durduruyorum arkadaşlar. Sona geldik. Üstü bile temizledim şöyle. Bakın bu kalın diş. Bu da ince diş. Aradaki farkı görüyorsunuz arkadaşlar. Tamam.